Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Cem arkadaşlar. Bugün hep birlikte Minecraft Pocket Edition on dört on dört sürümünün yeniliklerini öğreneceğiz. Evet, e, on dört sürümü çıkalı bayağı oluyor. Neredeyse dört beş ay mı ne oluyor. Evet, e, ben de daha kanalı yeni açtığım için şimdi ben size bir tanıtayım dedim. Öncelikle arkadaşlar, e, böyle uçma zaten on üç sürümünden beri vardı. Evet. E, slotta bir değişiklik yok. Slotun her zaman gibi aynı açılıyor. Şimdi öncelikle e, bizim buradaki şeyler bu tarafa alındı. Buraya zırh yeri, crafting ve sandık geldi. Artık ev inşa ederken e, bir malzemeyi bırakıp diğerini almamıza gerek yok. Onu direkt yukarı atıp değiştirebiliyoruz. Evet. E, şimdi e, öncelikle yeniliklerden bir bahsedelim. İlk önce şuradan başlamak istiyorum. Burada zaten zırh geliyor. Burada craft edebiliyorsunuz. Hemen bir tane stone brick. Tabii ki de. Neyse. Böyle işte. Sandık da böyle. Evet. Böyle elimizdekileri görebiliriz. Ee, galiba on iki sürümünde mi ne şu rakamlar biraz değişikliğe uğramıştı galiba. Tabii ki de e, bildiğiniz gibi on iki sürümü oyunun e, neredeyse en büyük güncellemesi mi ne oldu? Evet. Bir de artık elimizdeki bu slotlardan, itemlardan kurtulabiliyoruz. Item üstüne geliyoruz ve, ve sandığı ve eşya yerimizin içine dokunduruyoruz. Böylelikle item oraya gidiyor. Evet. Yani böyle bakalım. Şimdi gelelim bu en üstten yeniliklere bakalım. Ee, burası gene aynı. İşte buranın map'i. Haritası. Hemen kadar. Ne biraz map. E, map'in e, şöyle bir özelliği var. Hepsini şimdi size tanıtacağım. Evet ve on dörtünün çok bug var. E, böyle bir yere burayı aldığınızda burada da belirleyebiliyor. Ama ondan kurtulmanın yolu gene söylediğim gibi. Şimdi söyleyeceğim gibi buraya dokunun, yukarı atın. Taktik bu. Evet. Şimdi bize bir tane örs ve bir tane de pusula geliyor. Sadece anladığınız zaten pusulalı harita bizde yok. Ama biz onu alıyoruz. Tabii bir de benim tablet biraz kasıyor, özür dilerim hepinizden. Bir de on dört sürümünde e, benim şu konuşma yerim falan değişti. Değişmiş üstte e, tablet ismi falan yazıyordu. Bakın bir kitap çıktı ve bunu okuttuğumuzda evet nerede olduğumuzu görebiliyoruz. Neyse. Burada başka bir şey yok. Evet. E, büyük kitapları zaten gene on iki sürümde gelmiş. İşte işte size söylemiştim.
on iki sürümü büyük güncelleme oldu. Burası bu kadar. İpi koymayı zaten biliyorsunuzdur. İp zaten koyuluyor. Şimdi gelelim buraya. Burada vagonlarımız geldi. Map'i bu kadar. Yani vagonlar. Evet. Normal Minecraft. Sandıklı. Ve bir, bir bunun ismini söyleme. Bu da T N T'li. Bunun ismini söylemedim çünkü bu gelen yeniliklerden biri. Bunu size sonra açıklayacağım. Redstone bildiğiniz gibi on sürümünden beri yerine konulabiliyor. Yaptığım bu kadar falan. Evet. Normal güç. Power, power. Bunu çalmayacağım. Evet. Tamam. Hepsinin bir özelliği var. Neyse. Şimdi gösterelim. Bir buraya. Bir bundan, bir bundan, bir bundan. Aha bir de bir tane bundan. Bir bundan. Bir bundan. İki tane de bundan. Tamamdır. Böyle. Şimdi normal Minecraft'ımızı gö- gönderelim. Şimşek gibi uçtu. Ben, ben niye buna bilmiyorum. Dur. Bu böyle. Şimdi gelelim sandıklara. Açın. İçinize bütün boş itemlerinizi koyun. Ee, ben koyacağım. Botun böyle dağınık olduğunu hiç sevmiyorum. Bir de on dört sürümünün şöyle bir kötülüğü de var. Ee, çok fazla bug'ı var. Ee, birazdan onları göstereceğim. Böyle e, sinirlenebiliyor. Ama galiba on dördün full sürümü çıktı. Ama bilmiyorum. Yani kendi sürümü de olabilir. Öyle yani bilmiyorum. İçine itemlerimizi koyduk. Böyle redstone'u koyalım. Ben redstone'u alırken. Neyse. Bu da böyle. Bunu da bir şey yapacağım. Ve bir arkadaşımıza kolay gönderebilirsiniz. Ben içindeki itemleri hiç alacağım yok. Tekrarlar lav göstereceğim. Bir de bir kötülük daha. Oyunun kötülüğü var. Döktüğümüz her lav kovası için bize iki tane, döktüğümüz her kova için bize kova çıkartıyor. Evet. İksirler de böyle iksiri içtik, iksir şişesi çıkıyor. Yani on dört sürümünü böyle ben o kadar da çok fazla sevmiyorum. Yuh! İtemler çıkacak değiller değil mi? Hmm, bak bitsin mi? Ödüm kasıyor. Ödüm kasıyor. Evet. Evet.
Neyse. Bir de hopper'lar. Bu da nasıl bir şey arkadaşlar? Böyle sandıkların üstüne koyuyorsunuz. Yani ben bunu tam açıklayamam ama rayları, rayları sandıkların üstüne koyuyorsunuz. Hopper'lı şeyi buraya koyuyorsunuz. Buralara da iki tane ikişer blok koyuyorsunuz. Böyle götürüyorsunuz o tarafa. O taraftan sekiyor, bu tarafa geliyor. Itemları da sandığa yerleştiriyor. Bu da öyle bir şey. Bay bay. Gelelim benim en sevdiğim T N T'li olana. Ya uyuz oldum yine bak. İmza item götür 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 götür. Patlama oldu mu? Neyse. Neyse bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, alanım gitti. Önceki direkt itemlerden bir Survivor aldım, bir de Creeper aldım tekrar. Kötü oldu. Yerimi kaybettim. Neyse. Ee, şimdi burayı bırak bırakmayacağız tabii ki de. Böyle dispenser, dropper, hopper vardı. Redstone repeater, redstone computer. Computer. Bu kadar. Şalter alalım. Bunlar yeni geldi. Ben şöyle birkaç item, item. E, ben itemlarımı buna yükleyip hemen geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, itemları yükledik. Bunda biraz bug olduğu için e, böyle ne diyeyim, hemen şuraya çak çak, tabii yeşil olduğumuz için tak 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 tak. Götür götür kapıya isyan. Neyse. Evet, bu çok kaçtı. Neyse. Uyuz oldum ben. Ve arkadaşlar e, bazıları hal on beş sürümü çıktı diye saçmalıyor. Bunu farklı YouTuber'ların yorumlarında sürekli görüyorum. Karton Karton Minecraft Türkiye falan hep onlarda görüyorum. Ee, neyse. Şimdi gelen bir yeni, yeni şey ise item frame kazan geldi. Bir de şu şeylerin içini açabiliyoruz. Onlarla hiç uğraşmayacağım şimdi. Direkt yeni bloğumuzu alabiliyoruz. Bu değil tabii ki. Bu Slime block. Evet. Sonumuz bunu beklemiştir. Tabii ki de. Olmadı. Bu milletçe zıplıyoruz. <laughs> Neyse. Gelen bir yenilik daha var. Ee, burada kafaları da takabiliyoruz. Örneğin Creeper olmak istiyorum. Creeper. Evet. Burada Redstone icatlarına da geçeceğiz. Hiç merak etmeyin. Iron Golem, Kardan Adam fabrikası falan hepsinin yapımını göstereceğim. Çok güzel, ben çok yaptım. Evet. Neyse. Gelen bir yenilik ise ne? Tabii ki de kırmızı kum geldi artık. Burada bildiğiniz gibi Wither var. on beş sürümünde artık Wither gelmezse ben çıldıracağım. on üç sürümünde gelecek diyorlar, gelmedi. on iki sürümünde gelecek diyorlar, gelmedi. Hatta benim Ada diye bir arkadaşım var. O on bir sürümünde var dedi, o da yoktu. on bir sürümünde var dedi. Daha on dört sürümünde yok, on bir sürümünde nasıl olsun da. <laughs> Neyse pardon. Ee, şimdi ee, bakalım ben her şeyi gösterdim mi? Ha bir de arkadaşlar e, yeni bir düşmanımız var. Witch. Cadı da artık en sonunda geldi. Hey, açmamam gerek. Aha cadı. Tipsiz. Tipsiz cadı. Bunu lava atmayın. Direkt ateş direnci ise geçecektir. Evet. Neyse. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda kadar hoşça kalın ve bye.